Didim Akbük'ten herkese selamlar. İnanç Çelik ben. GNC Yapı Gayrimenkul olarak yeni bir tanıtım ile karşınızdayız. Bugün sizlere denize 1 kilometre mesafede 350 metrekare arsa içerisinde yapılmış müstakil havuzlu bir villa tanıtacağız. 5 adet odamız var. 4 adet banyomuz var. Şahane bir havuz alanı ve bahçe alanına sahibiz. Evimiz özel olarak mimar çizimi ile ve birinci sınıf malzeme işçilik ile yapılmış. Biz gerçekten çok beğendik. Bütün detaylarıyla birlikte sizlere anlatacağız. Umarım sizlerin de hoşuna gider. Fiyatımız 14 milyon 750 bin TL. Fiyatta pazarlığımız mevcut. Varsa tekliflerinizi de duymak isteriz açıkçası. Burası havuz alanımız. Havuz alanı biraz zeminin üstünde yapılmış. Onu o şekilde tercih etmişler. Hani bu avantaj da olabilir, dezavantaj da olabilir. Ama çok dert edecek bir şey yok. Burayı bu şekilde sevmezseniz etrafı da yine aynı fayanslarla yapılır. Daha da farklı bir alan ortaya çıkar ama bu şekilde de gayet şık olmuş, güzel olmuş. Havuzun özellikle işçiliğine çok dikkat edilmiş. Mülk sahibi bunu özellikle belirtti. Bütün havuz derzleri epoksi derz ile yapılmış. Herhangi bir su kaçağının olma imkanı yok. Bunu özellikle belirtmemizi istedi. Çünkü bölgedeki bazı havuzlarda birkaç sene içerisinde su kaçakları oluyor. Burada böyle bir durumla karşılaşmayacaksınız. Onu özellikle belirteyim sizlere. Bütün fayanslarımız, mermerlerimiz ve seramiklerimiz de birinci sınıf kaliteli malzemelerle yapılmış. Onu da söylemiş olayım sizlere. Evin içerisindeki bütün dizaynlarda iç mimar yardımıyla yapılmış. Renkler de gayet güzel tercih edilmiş. Onu da belirteceğim sizlere. Evimizin giriş alanında şöyle bir yaya girişimiz mevcut. Bir de araç girişimiz var. Araç girişimiz otomatik kumanda ile açılıp kapanıyor. Onu da belirteyim sizlere. Burası araç otopark alanımız. Otomatik kapıyı açıp aracınızı buraya park edebiliyorsunuz. Evimizin dört tarafını gören kamera sistemi var. Bu kameralar ile evinizde olmadığınızda da burayı izleyebilirsiniz. Onu da belirteyim sizlere. Evimizin etrafını şöyle gezeceğiz. Sonrasında da iç detaylarını aktaracağız sizlere. Tabii sıcak bir yaz geçirdik. Bu bahçe alanının biraz kurumuş olmasının sebebi o. Bir hafta 10 günlük sulamayla çok güzel bir görüntüye sahip olacaktır. Belirli alanlarda güzel bahçeler, güzel ağaçlar ve güzel çiçekler yetiştirilmiş. Bunlar tabii zamanla daha güzel görüntülere de sebep olacaktır. Onu da söyleyeyim sizlere. Evimizin arka tarafında bahçe alanına denk gelen güzel de bir çam ağacımız var. Bu da evin güzelliğine ayrı bir güzellik katmış. Onu da söyleyeyim sizlere.
Dört tarafımız tamamen bahçe ile kaplanmış güzel bahçe alanlarımız var. Ayrıca evimizin etrafında birer metreli fayanslarla da dönülmüş. Bunlar da evin sağlığı açısından çok önemli. Kış aylarında bahçeye düşecek olan yağmur sularının evin temeline zarar vermemesi için alınmış bir önlem. Özellikle de hem üzeri hem de yan tarafı fayanslarla kaplandığı için ev korunaklı bir durumda. Onu da söyleyeyim sizlere. Evimizde otomatik sulama sistemi var. Burada olmadığınızda da eviniz otomatik olarak sulanır. Onların da detayları şurada göstermiş olalım onu da sizlere. Evimizin etrafını bu şekilde gezmiş olduk. 353 metrekare arsa payına sahibiz. Evin işçiliği, malzemesi birinci sınıf kalite ile yapılmış. Onun da içeride yeri geldiğinde bütün detaylarını aktaracağım sizlere. Hemen içeriye geçelim. Evin iç detaylarını da aktaralım sizlere. Denize 1 kilometre mesafedeyiz. Fiyatımız 14 milyon 750 bin TL. Fiyatta pazarlığımız mevcut. Güzel bir çelik kapımız var. Çelik kapıdan hemen içeriye giriyoruz. Bir koridor alanı, sonrasında hemen salon ve mutfak alanına denk geliyoruz. Tabii evin bir temizliğe ihtiyacı var. Buraya eşya getirilmeden önce bir detaylı temizliğin yapılması gerekiyor. Biraz etraf toz, onu söyleyeyim sizlere. Yaklaşık olarak 40-45 metrekare civarında salon mutfak alanına sahibiz. Ayrıca alt katta bir yatak odası ve bir banyomuz da mevcut. Onu da söyleyeyim sizlere. Ölçü olarak şahane ölçülere sahibiz. Burada bahçe alanına, havuz alanına çıktığımız bir sürgülü kapımız var. Bu da duvar komple camla kaplandığı için eve ayrı bir güzellik katmış. Güzel, ferah bir görüntüye sahibiz. Onu da söyleyeyim sizlere. Marka olarak Pimapen marka kullanılmış. Sinekliklerimiz mevcut. Otomatik panjurlarımız mevcut. Renk olarak da çok şık bir renk tercih edilmiş. Onu da söyleyeyim sizlere. Mutfağın hemen yan tarafında da çıkış yapabileceğimiz ayrı bir sürgülü kapımız mevcut. Onu da söyleyeyim sizlere. Mutfak dolabı da L şeklinde dönüyor. Hem ölçü olarak hem de dizayn olarak şık bir modele sahip. Onu da söyleyeyim sizlere. Sağ tarafta buzdolabı, hemen yanında bulaşık makinesi, lavabo. Devamında da ocağımızın olduğu yer. Ayrıca Arçelik marka üçlü bir de ankastre setimiz mevcut. Bu da kullanıma hazır. Müteahhitimizin bir ekstrası bu da. Normalde takılmaz bunlar ama müteahhitimiz böyle bir jest yapmış. Bunu da takmış. Çimstone marka tezgahımız var. Mutfağımızın modeli, rengi gerçekten çok şık. Onu belirteyim sizlere. Standartların çok çok üzerinde bir mutfak salon alanı olduğunu tekrarlayalım. Bir iki tane avize alınacak buraya. Bu da tabii Burayı alacak olan kişinin zevkine, keyfine kalmış bir durum. Bütün odalarımızda ve salonumuzda klima hatlarımız döşenmiş, elektrik ve internet hatlarımız hazır. Bunlarla ilgili herhangi bir sıkıntı yaşanmayacak. Bu eve sadece temizlik yapılacak, eşya getirilecek. Onu da söyleyeyim sizlere. Hemen arka cephedeki odamıza geçelim. Alt kattaki yatak odaları her zaman için büyük avantaj. Onu söyleyeyim ben sizlere. Ölçü olarak da 18-20 metre civarında bir yatak odası var. Burası yatak başı, yatak başının arka tarafı da gizli ledlerle aydınlatılmış, güzel de bir görüntüye sahip olmuş. Arka alana, bahçe alanına çıkabileceğimiz sürgülü bir kapımız var. Yine sinekliği, panjuru mevcut. Bunu da bu şekilde söyleyelim. Tabi ileriki yaşlarda bir rahatsızlık olur, sıkıntı olur. Yukarıya çıkmak istemeyenler için alt kattaki oda her zaman için büyük avantaj. Ayrıca burada bir de banyomuz var. Alt katta banyo ve yatak odası her zaman için avantaj. Onu tekrarlayalım. Sürgülü şöyle bir duşakabinimiz var. Ölçü olarak da iyi. Duşun içinde bir de niş dediğimiz bir ayrıntımız var. Orada şampuanlarımızı koyabileceğimiz bir alan. Ortada klozet, sağ tarafta da banyo dolabımız mevcut. Bütün kapı pencerelerimiz, iç kapılarımız özellikle güzel bir renkte tercih edilmiş. Bu da gayet güzel bir avantaj. Çelik kapımızın hemen arkasında merdiven altında şöyle bir ardiye alanımız var. İnşaat yeni bittiği için burada tabii inşaat malzemeleri var. Ama burada çamaşır makinesi koyabileceğiniz bir alan var. Ya da burayı ardiye olarak kullanabilirsiniz. Çünkü çamaşır makinesi için yukarıda da bir alanımız mevcut. Hemen yukarıya, üst kata çıkacağız. Güzel korkuluklarımız var. Mermerlerimiz de evin içerisindeki genel renklerle aynı renklerde olduğu için göz yormayan bir seçim olmuş. Onu da bu şekilde izah edelim. Yukarıya çıktığımızda bir koridorumuz var. Sırayla odalara bakacağız buradan. Orta katta 3 odamız var. En üstte bir oda, en altta da bir odamız vardı. Toplam 5 odamız mevcut. Alt kattaki odalarda zeminlerde granitlerimiz vardı. Üst katta laminat parke tercih edilmiş. Güzel de olmuş. Yine oda içerisinde arka tarafı gören sürgülü bir kapımız var. Bir Fransız balkonumuz var. Arka tarafta da bahçede izah ettiğimiz çam ağacını görüyoruz. Güzel bir görüntüye sahip. Zaten çam ağaçları içerisindeyiz. Yine bu odada da klima tesisatımız döşenmiş, elektrik tesisatımız, karşı tarafta da yatak başımız bu şekilde dizayn edilmiş. Burası üst kattaki ilk odamızdı. Hemen ortak banyomuza geçelim.
Çamaşır makinesi için bir alan var burada. Orta kattaki ortak banyo burası. Yine duşakabinimiz var, klozetimiz ve banyo dolabımız bu şekilde yapılmış. Fayanslar ve mermerler özellikle güzel tercih edilmiş ve işçilik olarak da çok iyi işçiliğe sahip olduğunu da belirteyim sizlere. Standartların üzerinde, onu söylemem gerekiyor açıkçası. Burası da üst kattaki ikinci odamız. Yine zeminlerde laminatlarımız var. İçeride bir ebeveyn banyomuz var. Ebeveyn banyomuzun ölçüsü de gayet ideal. İçerisinde duşumuz, banyo dolabımız, lavabomuz, klozetimiz bu şekilde dizayn edilmiş. Bütün banyolarda havalandırma için de pencereler mevcut. Onu da söyleyeyim sizlere. Ön tarafı gören sürgülü bir penceremiz mevcut. Buradan bir balkon alanına çıkışımız var. Şöyle kısaca gösterelim. Öbür odadan balkona çıkış yapacağız zaten. Bütün kapı pencerelerimizde otomatik panjurlarımız vardı. Onu yineleyelim. Sineklikleriyle birlikte kullanıma hazır. Burası da orta kattaki 3. oda. Yine yatak başları için aydınlatmalar yapılmış. Televizyon altyapısı için bütün tesisatlar çekilmiş. Yerlerde laminat parkelerimiz var ve güzel bir balkona sahibiz. Bu balkondan da havuz alanını görüyoruz. Evimizin giriş alanını görüyoruz. Zaten yakın çevremizde çok fazla yapılaşma yok. Karşıda birkaç adet villamız var. Arka tarafta da eski bir site var. Lokasyon olarak güzel bir lokasyondayız. Rahat, keyifli bir ev. Yani yazlığınızda keyifle yaşayabileceğiniz bir lokasyon burası. Orta katta 3 adet odamız vardı. Bir ortak, bir ebeveyn banyomuz vardı. Alt katta salon, mutfak, bir yatak odası, bir ortak banyomuz vardı. Şimdi en üst kata çıkacağız. Bir yatak odası, bir banyo ve bir balkon alanına sahibiz orada. Merdivenlerimiz yine gayet geniş, gayet kullanışlı merdivenler. En üstte oldukça büyük bir yatak odası var. Hemen oraya geçeceğiz. Orayı tanıtalım sizlere. Çok da yormak istemiyorum sizi. Video çok uzun sürüyor çünkü ev çok büyük. Bütün detaylarını anlatmak istiyorum sizlere. Burası teras kattaki yatak odası, yaklaşık 25-30 metre civarında bir oda. Tabii çatı odası olduğu için biraz meyilli geliyor. En yüksek yeri 2,5-3 metre civarında. 50 santime kadar yükseltisi düşüyor. Tabii dizaynı da ona göre yapılır. Yatak yüksek yere koyulur ya da elbise dolabını buraya koyup yatağı da karşıya alabiliriz. Bunların hepsi dizayn edilecek. Güzel de bir oda burası. Onu da belirteyim sizlere.
Koridordan devam ettiğimizde bir ardiye alanımız var. Yaklaşık 8-10 metre civarında bir depo olarak kullanılacak ardiye alanı. Burada da evde kullanmadığınız eşyalarınızı muhafaza edebilirsiniz. Burası da en üst kattaki ortak banyomuz. Bütün çeşmelerimiz Artema. Onu söyleyeyim sizlere. Klozetlerimiz Vitra marka kullanılmış. Bunlar da önemli detaylar. Biliyorsunuz piyasadaki en iyi markalardan biridir Vitra ve Artema. Bunlar da düşünülmüş, müteahhit tarafından kaliteli malzeme kullanılmış. Son olarak teras alanına geldik. Evimizin güzel de bir terası var. Buradan kısmi de olsa bir deniz manzarasına sahibiz. Havuz alanını görüyoruz burada. Çam ağaçlarını, ormanımızı ve kısmi de olsa deniz manzarasına hakimiz buradan. Denize 1 kilometrelik bir mesafedeyiz. Dilersek yürüyerek gidebiliriz ama araçla da 5 dakikada istediğimiz lokasyona gidebiliyoruz. Yeni yapılmış sıfır bir villa burası. Sadece temizliği yapılacak, eşyaları yerleştirilecek ve yaşam başlayacak burada. Fiyatımız 14 milyon 750 bin TL. Arsamız 350 metrekare. Müstakil havuzlu 5+1 4 adet de banyoya sahibiz. İşçilikler birinci sınıf kaliteli bir malzeme kullanılmış. Onların garantisini verebilirim. Hoşunuza gittiyse, ilginizi çektiyse bizleri arayabilirsiniz. Aklınıza takılan sorular varsa onlarla ilgili de bizimle iletişime geçebilirsiniz. İnanç Çelik ben, GNC Yapı Gayrimenkul. Yeni bir tanıtımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.